Bir buçuk bana bir milyar Mahmut anlasın.
Motor veriyorum, motoru beceremiyor. Araba veriyorum, araba beceremiyor. Ne dümdüz.
والله سريع تربه وكميون.
امسك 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 امسك. صورني صورني. قاعد خالو خالو.
هذا تشورير. Ama iyi yamuk
Hasadımız bir haftadır başladı. Yoğun bir şekilde karpuz kırımlarımız devam ediyor. Bu yıl dondan etkilendik. Tonajlarımız düşük. Ee, yerine göre değişiyor tabii. Etkilenen yerler var, etkilenmeyen yerler var. Dolu da yağdı. Tonajlar düşük. O yüzden e, karpuzlarımız fazla verim yapmadı bu yıl. Sabah beşte kalkıyoruz. Yani her gün böyle olmasa da hemen hemen hep böyle beşte kalkıyoruz. Saat on ikiye kadar serinken çalışıp geri gidiyoruz evimize. İşte şu anda kırım yapılıyor, görüyorsunuz. İşçilerimiz çalışıyor. Kamyon bazında kabalığı alıyorlar. Arabanın büyüklüğüne göre değişiyor yani. on da alabiliyorlar, on beş de alabiliyorlar. Tamamıyla attıkları yükün fazlalığına bağlı her şey. Tonajına bağlı. Karpuzlarımızın e, tarlada fiyatı yirmi yirmi beş T L. Tabi bu değişebiliyor. E, leke yoksa, mallar temizse eğer daha iyi satılıyor. Eğer e, dolu yaralı veyahut da dondan etkilenmişse fiyatlar daha aşağıya da gidebiliyor. Şimdi geçen yıl e, bu araziden böyle iki tır mal yüklerken bu yıl bir tane yüklüyoruz. Gördüğünüz gibi belki de dolmayacak araba. Tonajlarımız çok düşük.
Geçen sene e, on dönümden elli elli beş ton çıkan karpuz bu sene otuz beş ton çıkıyor. Nedeni havanın olumsuz şartlarından dolayı. Tolu, soğuk, don alayı. Ondan dolayı mallar çok e, zedelendi. Mallar çok zarar gördü. E, ondan dolayı mallar biraz e, çıkımı, hasat edilmesi kendini bir iki hafta geriye attı.